Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle lif yapacağız. Yeni başlayanlar için çok kolay bir lif örneği. Ben ilk bununla başladım. Ama benim çok hoşuma gitti. Oturduğunuzda günde 2-3 tane yapabilirsiniz. Çok kolay. Ben bir kapağını ördüm. Bakın şöyle göstereyim size. Bir kapağını da sizinle birlikte öreceğiz inşallah. Şöyle koyalım. İpimizle başlayalım. Şöyle arkadaşlar, bismillahirrahmanirrahim. Sihirli halka yapıyoruz. Şöyle elimize dolayalım. Şöyle bir sihirli halka yapalım. Bir tane de sık iğne yapalım. Evet. Şöyle sık iğne yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle uzun çekiyoruz. İpiniz ince ise 4 tane 5 tane dolgu yapabilirsiniz. Kalınsa 4 tane yeter. Benim ipim ince olduğu için 1, 2, 3, 4. 4 tane yapacağım arkadaşlar. Şöyle tutup kapatıyoruz. Evet. Şöyle 2 zincir çekip yana atlıyoruz. 3, 4. 4 tane yapıyorum arkadaşlar. Kapatıyorum. 2 zincir çekip yana atlıyorum. 3, 4. Fıstıkları siz daha büyük isterseniz daha büyük çekebilirsiniz. Ben küçük seviyorum fıstıkları. 1, 2, 3, 4 yapıp arkadaşlar kapatalım. 1, 2, 1, 2, 3, 4 yapıp kapatıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane yaptık arkadaşlar. Hemen şöyle yanında 1, 2, 3, 4 yapıp tekrar kapatıyoruz. 1, 2 tane yapıyoruz arkadaşlar. Bakın ilk başta yaptığımız şurası, şöyle görebiliyor musunuz? Şöyle şurasına batıyoruz ve şöyle kaydırma yapıyoruz. Ortasını şöyle sıkıca kapattık. 3, 6 tane oldu arkadaşlar. Şimdi beyaz ipimizi bağlayalım. Beyaz yani krem ipimizi bağlayalım. Beyazda da güzel oluyor, kremle de hangisini kullanmak isterseniz. Şöyle bağladım arkadaşlar.
Evet, şöyle bir tane çekelim ilk önce. Şöyle başına bakın, başına kafasını doluyoruz. Tekrar 1, 2, 3, 4. 4 tane çektim. Tutuyoruz şöyle. Şu aradan şöyle elimizi alıp kapatıyoruz. Bir tane oldu bakın şöyle. Tekrar buna başına bir zincir çekelim. Sıkı durması için. Tekrar başını dolayıp 1, 2, 3, 4 yapıyoruz. Yaptığımız zincirin içine. Tekrar başını dolayıp dibine batıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Bakın ikili oldu. İkili olan şeyleri, nohutlarımızı şöyle tutuyoruz. Çekiyoruz. Şu aradan ipimizi alıyoruz. Bakın şöyle olacak. Bir tane daha göstereyim. 2 zincir çekelim. Başına batalım. Şöyle çekelim. 1, 2, 3, 4 arkadaşlar. Çekiyoruz. Şuradan tutuyoruz. Oraya batıyoruz. Oluşuyor. Şöyle yapalım arkadaşlar. Tekrar başına 1, 2, 3, 4 yapalım. Kafasını dolayalım. Tekrar dibine 1, 2, 3, 4 yapıp çekiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sırayı dolduralım. İkinci sırayı göstereyim size. Evet arkadaşlar, birinci sırayı şöyle tamamladık. Şimdi ikinci sıraya bakalım. İkinci sıraya şöyle hemen kenarına battıktan sonra kafasını doluyoruz. 1, 2, 3, 4 tane olduktan sonra kapatıyoruz arkadaşlar bunu. Bir zincir tek çekiyoruz. Tekrar şu başına 1, 2, 3, 4. 4 tane çekiyoruz arkadaşlar. Kafasını doluyoruz. Dibine batıyoruz bakın. Dibine. 1, 2, 3, 4. 4 tane dibine battım. Tekrar kafasını doluyoruz arkadaşlar. Şu karşısına batıyoruz. 1, 2, 3, 4. 3 tane olduktan sonra arkadaşlar hepsini birlikte çekiyoruz. Şuradan şöyle alıyoruz, sabitliyoruz. Evet bakın şöyle oldu. Tekrar burada bir delik oluştu bakın arkadaşlar. Buranın tepesine 1, 2, 3, 4 yaptık tepesini. Kafasını doluyoruz ve şuradaki deliğe 1, 2, 3, 4. 4 tane battık arkadaşlar. Çekiyoruz. Burası 2 tane olacak bakın. Başka delik olmadığı için burası 2 tane olacak. Bakın şurada bir tane vardı. Şuralar 2 tane olacak. Buraları takip edin. Tekrar 2 tane zincir çekelim. Şu köşesine batalım. 1, 2, 3, 4 tane arkadaşlar kapatıyoruz. Bir zincir çekiyoruz ve tepesine 1, 2, 3, 4. Kafasını doluyoruz, dibine 1, 2, 3, 4 yapıyoruz arkadaşlar ve karşısındaki deliğe batıyoruz. 1, 2, 3, 4. Hiçbirini kapatmadan 3 tanesi aynı tığın üstünde olacak arkadaşlar. Şimdi üçünü de birlikte kapatıyoruz. Şuradan sabitliyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Evet. Bakın burada bir tane oluştu. Demek ki bir tane daha yapmamız gerekiyor. O yüzden tekrar şuradaki 1, 2, 3, 4 yapıp şu karşısındaki deliğe 1, 2, 3, 4. 2 tane olacak. 2 tanesini çekiyoruz arkadaşlar, sabitliyoruz. İlk önce arkadaşlar bir tane ile başlıyoruz. Son ikinci sırada ikinci ile de bitiriyoruz. Bakın şuraların iki tane olması gerekir. 1, 2, 1, 2. 2 tane olması gerekir. İkinci sırayı da bitirelim. Üçüncü sırada görüşelim. Evet arkadaşlar, üçüncü sıramız oldu. Bu 1, 2, 3. Üçüncü sıramız oldu. Dördüncü sıraya geçelim. Devam edelim. Şöyle 3, 4, 4 yapıp kapatıyoruz. Tekrar başına bir tane 1, 2, 3, 4 yapıyoruz arkadaşlar. Dibine 1, 2, 3, 4. Bakın iki tane yaptık. Ne yapıyorduk? Yanındakini atlıyorduk. 1, 2, 3, 4. 3 tane tığımızın üstünde olduktan sonra bunların hepsini birlikte çekiyoruz. Şöyle çektik. Bakın. Burada bir deliğimiz oluştu. Deliğe ne yapıyorduk? Başına tekrar 2, 3, 4 yapıyorduk. Tekrar ne yapıyoruz? Boşluğa. 1, 2, 3, 4. 3 tane olması için şuraya atlıyoruz. 1, 2, 3, 4. Bakın arkadaşlar, tığımızın üstünde 3 tane var. 3 taneyi çekiyoruz.
Evet, çektik. Burada tekrar bir boşluk oluştu bakın. 1, 2 olduğu için burası şu 6 2 ya, burası 3 olması lazım. Tekrar bu başına 1, 2, 3, 4 tane yapıyoruz. Şuraya batıyoruz. Başlarken 1 ile başlayıp kapatıyoruz. Biterken de 2 ile bitiyoruz arkadaşlar. Bakın burada da 2 tane oluyor. 2 taneyi de kapatıyoruz. Şöyle. Bakın burada 3 tane oldu. 1, 2. Başlarken 1 ile başlıyoruz. Şöyle bakın. 1 ile başladık, kapattık. Ondan sonra tepesine bir daha yapıyoruz. 3, 4. Dibine batıyoruz. 1, 2, 3, 4. Bir yanına batıyoruz. 1, 2, 3, 4. Bakın 3 tane oldu. 3 taneyi çekiyoruz. Evet, burada bir boşluk oluştu. Tepesine bir tane yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. Ondan sonra yanındaki boşluğuna yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. Ondan sonra yanındaki boşluğuna yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. Evet, 3 tane oldu milimizde ve çekiyoruz arkadaşlar. Bakın bitmediğini şuradan anlayabilirsiniz. Şöyle bir bakın. Alt tarafı 2 tane olacak. Üst tarafındaki şu bademler diyeyim ben size 3 tane olacak. Burası 2 tane. Demek ki bir tane daha yapmamız lazım. Tepesine yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. Aşağıdaki deliğe batıyoruz. 1, 2, 3, 4. Evet arkadaşlar, 2 taneyi kapatıyoruz. Bakın burada da 3 oldu. Burada da 3 oldu, gördünüz. Tekrar şurayı da anlatayım. 1, 2 tane zincir çektikten sonra şuraya batıyoruz. 1, 2, 3, 4. Çekiyoruz. Başına bir tane daha yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. Ne yapıyorduk? Kafasını dolayıp dibine batıyorduk. 1, 2, 3, 4 yapıp yanındakine batıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Tığımızda 3 tane olacak. 3 taneyi çekeceğiz. Evet, bakın burada bir tane oluştu. Bir tane oluştuğu için şu tepesine bir tane daha yapacağız. 1, 2, 3, 4. Bir tepeye 1, 2, 3, 4. Bir yanına, bir de karşısına. 1, 2, 3, 4 yapıp hepsini birlikte çekiyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi 2 tane oldu. Demek ki bir tane daha yapmamız lazım. 1, 2, 3, 4. Bir de dibine batıyoruz. 1, 2, 3, 4 yapıp kapatıyoruz. Evet, burayı da kapattık arkadaşlar. Şimdi şuradan başlayayım ben. 1, 2, 3. 3. sıra oldu. 4. sırada buluşalım. Evet arkadaşlar. 1, 2, 3. 3. sıramız da bitti. Şimdi çiçek koyacağız. 2, 3, 4. Burayı kapatıyoruz. Evet. 1, 2, 3, 4 yapıyoruz. Dibine batıyoruz. 1, 2, 3, 4. Bir de yanına batıyoruz. 1, 2, 3, 4. 4 yapıp çekiyoruz arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, şuradaki çiçekleri yaparken bakın şöyle dört kenarını yapmak için yeşil ipimizi bağlıyoruz. Şöyle yeşil ipimizi bağlayalım. Evet, yeşil ipimizi bağladık. Şu bir tane alalım. Bakın şu tepeye yapıyorduk ya bir tane. Şöyle yapalım bir tepesine. 1, 2, 3, 4. 4 tane yaptık arkadaşlar. Kafasını doluyoruz. Şu boşluğa batıyoruz. 1, 2, 3, 4. 2 tane yaptık arkadaşlar. Kafasını doluyoruz. Şuraya batıyoruz. 1, 2, 3, 4. Şöyle hepsini birlikte çekiyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle oluştu. 3 tanesi olmuştu kanadın. Şimdi tepesine bir daha yapalım. 1, 2, 3, 4. Bakın şimdi bu tarafı da bu kanadı olacak. Tekrar beyaz ipimize geçelim. Şöyle. Kafasını dolayalım. Şu dibine batıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. 2 tane yaptık. Karşıya atlıyoruz. 1, 2, 3, 4. 3 tane var tığımızda. 3 tanesini birden çekiyoruz arkadaşlar. Şöyle yapalım. 3 tanesini çekelim. Sabitleyelim. Bakın şöyle dalları oluştu. Şunların dalları oluştu arkadaşlar, bakın. Evet, dalımız oluştu. Peki böyle koyacağız mı? Hayır, koymayacağız. Burada ne var? 1, 2, 3. 3 tane vardı. 1, 2, 3. Buranın 4 olması lazım arkadaşlar. O yüzden kapatırken neyle kapatıyorduk? 2 tane ile. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 yapıyoruz. 2 tanesini çekiyoruz.
Evet, bakın 1, 2, 3, 4. Burada da 4 oldu. Hemen bir tane daha anlatayım. 1, 2 zincir çekiyoruz. Karşıya atlıyoruz. 1, 2, 3, 4. Bunu çekiyoruz arkadaşlar. Başına bir tane daha yapıyorduk. 1, 2, 3, 4. Dibine yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. Bir de yanına yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. Hepsini birlikte çekiyoruz. Kapatıyoruz. Evet, şimdi dalımıza geleceğiz. Dalımızı yaparken hemen tekrar ipimizi aldık. İpimizi sonradan da kesebiliriz arkadaşlar. Acelemiz yok. Şöyle bir tane çekelim. Şuraya. Evet, şöyle başına 1, 2, 3, 4 yaptık bakın. Dibine yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 yaptık. Bir yanına daha yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 yapıp tığımızda 3 tane var. Çekiyoruz arkadaşlar. Bir zincir atıyoruz. Bakın oluştu. Tepesine de bir tane yapıyoruz. 2, 3, 4. Evet. Şu beyaz ipimizle devam ediyoruz tekrar. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 3 tane yapıp arkadaşlar kapatalım. Evet, kapattık. Bakın burada 1, 2, 3 tane oldu. Demek ki bir tane daha yapmamız gerekir. 1, 2, 3. İpimiz de bitiyor. 4 yaptım arkadaşlar. Şöyle. Bir de yanına yapıyoruz. 1, 2, 3, 4. 2 taneli yaptıktan sonra tığımızı da çekiyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, bakın. Yapraklarımız oluşmaya başladı. Böyle yapıp geldikten sonra üstüne de çiçeğimizi yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi de şöyle dallarımızı bitirdik. Çiçeğimizin yapımına geldik. Evet, başa geldik. Şöyle başta tekrar 1, 2, 3, 4 yapıp kapatıyoruz arkadaşlar. Başına 1, 2, 3, 4 yapıp önce dibine 1, 2, 3, 4. Ondan sonra karşısına batıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. 3 tane doldurduk tığımızı ve çekiyoruz. Evet, zincirini çektik arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3, 4 yaptık tepesine.
Dibine batıyoruz. Bakın şurada dibinde bir boşluk varsa boşluğa batıyoruz. 1, 2, 3, 4. Evet, 2 tane oldu. Şimdi şu tepesinde çiçeğimiz olacak arkadaşlar. Bu yüzden sarıyı alıyoruz. Sarıyı bağlıyoruz. Şöyle yapalım. Sarıyı bağlayalım. Evet, bağladık arkadaşlar. Şimdi çiçeğimize geçiyoruz. Burada tığımızda 2 tane var. O yüzden tam şu ortasına batıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. 4 tane yaptık. Tığımızda da 3 tane doldurduk. Çekiyoruz. Evet, çiçeğimizin birinci bölümü oluştu. Şu tepesine bir tane daha yapacağız. 1, 2, 3, 4. Yaptıktan sonra arkadaşlar dibine batıyoruz. 1, 2, 3, 4. Çiçeğimizin oluşması için dibine batıyoruz. Sonra tekrar beyaz ipimizi alıyoruz. Şu yan tarafına arkadaşlar 1, 2, 3, 4. 4 tane yapıyoruz. Ondan sonra çekiyoruz arkadaşlar. Şöyle çektik bakın. Çiçeğimiz oluştu. Tekrar tepesine 1, 1, 2, 3, 4. 4 tane yapıyoruz arkadaşlar. Dibine 1, 2, 3, 4. Tekrar yan tarafına kafasını dolayıp 1, 2, 3, 4. 3 tane var tığımızda. Çekiyoruz. Evet arkadaşlar bakın daha bitmedi, gördünüz mü? Bittiğini nasıl anlıyorduk? Şurayı sayalım bir. 1, 2, 3, 4. Burada da 5 tane olacak arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Demek ki 2 tane daha yapacağız kapanış için. Hemen şu tepesine bir tane yapalım. 1, 2, 3, 4. Şu dibine batıyoruz arkadaşlar. Kafasını dolayıp 1, 2, 3, 4. Evet arkadaşlar. Ondan sonra tekrar kapatıyoruz. Evet, 5 tane oldu görüyorsunuz ki. Tekrar buraları yapalım. Tekrar görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın çiçeklerimizi bitirdikten sonra şöyle tekrar devam edelim çiçeklerimizin üstünden. Hiçbir işlem yapmayacağız. Aynı daha yeniki yaptığımız gibi şöyle bir tane yapıp şöyle bir tane daha yapıyoruz. Dibine batıyoruz. Karşısına batıyoruz. 3 taneyi çekiyoruz. Tepesine yapıyoruz.
Şuradaki boşluğa batıyoruz. Ve şuradaki çiçeğin yanındaki boşluğa batıyoruz. Evet, 3 tane olduktan sonra çekiyoruz. Tepesine yapıyoruz. Şuraya yapıyoruz, yakınına. Yanına bir daha yanına yapıyoruz. 2, 3, 4. 4 tane oldu arkadaşlar. 3 tane doldurduk. Tığımıza çekiyoruz. Evet. Burada bakın şöyle doldurduk. Tekrar bir daha tepeye yapıyoruz. Şöyle altına yapıyoruz. Çektirdim şuradan arkadaşlar. Şöyle yapayım ben bir. Şöyle arkasından çekelim. Dışarıya fazla çıkmasın. Ha, evet. 1, 2, 3, 4 yanına yapıyoruz. 4 yapıp çekiyoruz arkadaşlar. Evet, bakın. Zaten batacağınız yerler belli oluyor. Bakın kendini gösteriyor batacağın yerler. O yüzden başka yerlere gitmeye gerek yok. 2 yaptık. Bir de kenara batıyoruz. 1, 2, 3. 3 tane doldurduk. Çekiyoruz. Evet. 4, 2 tane ile kapatacağız arkadaşlar. Burası da kapatma yeri oluyor. Evet, 2 tane kapattık. Her tarafını böyle yapıp gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle bir kapağımızı daha bitirdikten sonra şurasını, sap bölümünü anlatacağım size. Şöyle yapalım bir. Şuradan devam edeceğiz arkadaşlar. Şöyle sap bölümünde arkadaşlar kenarlardan sürekli arttıracağız. Şöyle yapalım. 1, 2, 3 yapıp kenara 1, 1, şöyle yapalım. 2, 3 yapıp çekiyoruz. Bakın böyle aynı bu sıra sonuna kadar gelelim. Evet arkadaşlar, bakın sıra sonuna kadar geldik. Burada tekrar tepesine 1, 2, 3, 4 tane yapıyoruz. Bir de yanına 2, 2, 3, 4, 2 tane yaptık. Burada yani çoğalttık. Şöyle kapatıyoruz. Ondan sonra şöyle geri dönüyoruz arkadaşlar. Geri dönüyoruz. Aynı şeyleri böyle böyle 3-4 sıra gidip geldikten sonra şu hale alacak. Şöyle ölçelim. Yanlardan 1, 2, 3. 3 tane yaptıktan sonra bitirelim. Ondan sonra kenar çatmasına bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle iki parçamızı yaptıktan sonra bakın aynı şunun gibi şöyle kenarlardan çatacağız. Şuradan başlayalım şöyle. Şuralardan. Buralara zincir çekiyorum ben arkadaşlar. 1, 2, 3. Şuradan şöyle batalım. 1, 2, 3 yapıyoruz. Şuralara şöyle batıyoruz. Buralara fişçik yapmasak da olur. Sap kısmı olduğu için. Şöyle 1, 2, 3. Şöyle hemen şu kenarına şöyle batıyorum. Evet arkadaşlar, buraya fırçık yapacağız. Fırçık dedi, şöyle dolduralım. 2, 3, 4, istediğiniz kadar doldurup çekebilirsiniz. Çekiyoruz. Çektikten sonra 1, 2, 3, 4 yapıp dibine batıyoruz. 1, 2, 3, 4 yapıp dibine batıyoruz. 2, 3, 4 yapıp dibine batıyoruz. Siz istediğiniz kadar yapabilirsiniz. 1, 2, 3 zincir yapıp bir tane çukurumuza batıyoruz. 1, 2, 3 zincir yapıp bir tane daha çukurumuza batıyoruz. Evet, şöyle 1, 2, 3, 4 yapıp arkadaşlar çekiyoruz tekrar. 2, 3, 4 yapıp dibine batıyoruz. Evet arkadaşlar, bitirelim, ondan sonra görüşelim. Evet arkadaşlar, bitirdim. Bakın şöyle çok güzel oldu modelimiz. Siz de yapabilirsiniz, çok kolay. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.